Kushner 3 vurdu.
3 kill.
İşte Elite Şahin vurmuş, Elite Angel'ı da yakaladı.
Elite,
Hala fight'ta. 3 oyuncunun da nerede olduğunu gördük. Elite teker hepsini vuruyor.
Bravo Elite.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta BBL'in kritik bir NAVI eşleşmesi olacak. Biz de öncesinde geçtiğimiz BBL NAVI maçlarını inceleyip bu maç hakkında da yorumlarımızı yapacağız. Şu ana kadar BBL NAVI 3 kere oynadı ve ilki eski kadrosuna karşıydı. Sonrasında yeni kadro yapılanması ile beraber maçlara çıkmaya başladı NAVI. Şimdi 2022'de şöyle bir şey var. 2022'deki sistem çok farklıydı. Partnerlik sistemi yoktu ve Avrupa'ya Türkiye elemelerinden çıkıyordunuz. NAVI de o dönemde bir CIS kadrosuyla beraber Valorant'a girmişti ve Rusya, Belarus bölgesinde oyuncularla beraber mücadele ediyordu. O zamanki durumları, o zamanki metaları ve o zamanki kadro ışığında BBL NAVI maçına bakalım.
3 oyuncunun da nerede olduğunu gördük.
Bravo
Elite teker teker hepsini vuruyor.
Evet, ilk olarak Ascent oynamışız.
This crossfire works.
Ya Ascent zaten çıktığından beri Türk takımlarının ve BBL'in de çok iyi oynadığı bir harita.
Sneaks through. MBLL takes the initial aggression, but the trades come back thick and fast.
Burada tabii o zamanlar meta biraz daha farklı.
It's on to qutionerx.
Çok duelist falan göremiyoruz.
He's going to land the remaining couple.
Daha çok Chamber tarzı ajanlar oluyor ve Kuti de biraz Chamber'da.
BB make this crossfire work. Sneak through.
Burada gayet güzel bir retake oynamışız.
MBLL takes the initial aggression, but the trade BLL from the back of this site, and they have managed to spot him.
Evet, yine Ascent'ten bir klip var. Bu sefer Aslan tabii BBL'de de uzun süre ismi efsaneleşmiş oyunculardan biri.
However, Aslan just comes to the rescue, kills off two on the cross, and well, they've basically run out of time.
Burada savunma tarafında klasik anchor performanslarından birini sergilemiş. O zamanki NAVI kadrosunda tabii SSK gibi oyuncular var.
BLL from the back of his site, and they have managed to spot him.
Daha sonrasında Türkiye Ligi'nde de bir süre mücadele etti.
However, Aslan just comes to the rescue, kills off two on the cross, and well, they've basically run out of time.
NAVI'nin ilk kadrosunda genel olarak duelist, Chamber rolünde vesaire oynuyordu. Burada da yani çok daha etkili bir atak yapamamış gibi duruyor en azından.
BLL from the back of his site, and they have managed to spot him. However,
Bu klipte de 2v4 normalde birebir trade sonrası tabii Turko bayağı clutchlarıyla bilinen bir oyuncu.
That Dink's just watching for the initial fight, and then you have a perfect crossfire to deal with afterwards.
Burada da çok yanına kadar gelmiş ama bayağı ucundan giden bir round olmuş.
Those trades are found easily. Turco got a lot to do, and it came close.
O zaman tabii meta biraz farklı olduğu için farklı komplarla farklı retake'ler deneniyor ama burada mesela birazcık da utility eksikliği olmuş gibi duruyor.
A bullet, a fat Dink's just watching for the initial fight, and then you have a perfect crossfire to deal with.
caught on the rotation, but the flash will give them the info they need.
Burada Aslan ve Şerif'i var. Tabii eski kadronun önemli yanlarından biri firepower'ı çok yüksek olmasıydı.
Okay, he's going to blind up one. Aslan again. We talked about him being that win condition.
Burada da güzel bir eco round'da örneğini görüyoruz bunun.
He's caught on the rotation, but the flash
Fight'larda Aslan iki kişiyi yakalıyor. Bir after plant senaryosu var.
Chance to hold on for BBL.
Burada da aim DLL yani gerçekten güzel savunmuş.
They're already being spammed down, but Dink's just going to be dropped at least. Aslan in with another, and now BBL seem to be stepping it up.
Normalde yani Ascent tabii hep iyi oynadığımız haritalardan biri olarak biliniyordu. Bu seriyi hatırlıyorum. Ascent'te NAVI'ye karşı kaybederek başlamıştık.
Six on the chance to hold on for BBL.
Ve yani o dönemde ilk hafta maçıydı.
They're already being spammed down, but Dink's just going to be dropped at least.
Stage 2'deydi. Stage 1'deki sonuçlar çok çok iyi gelmemişti. O yüzden birazcık da heyecanlı bir seriydi.
Aslan in with another, and now BBL seem to be stepping it up.
İlk haritayı kaybetsek de devamında zaten bayağı güzel bir şekilde toparlıyor takım.
Six on the chance to hold on for BBL.
Burada da ilk haritanın sonlarını görüyoruz.
They're already make sure they don't get caught out by that cloud rifle, and they've done a great job.
Şimdi Icebox, ya klipten de direkt anlayacaksınız. <laughs> Önemli bir harita çünkü bu harita Kuti 44 kill almıştı ki 44 kill tek bir haritada o zamanın en fazla alınan killerinden biri.
The frag just comes steaming in. Oh, 4 for Cutie to close that one out. And that is a statement from BBL.
Asu'nun bir Under Thieves'te olması lazım.
They're right back on the board.
49 kill ya da 47 kill'lik performansı. Onun dışında partner öncesi zamandaki en fazla alınan killlerden biri bu haritada Kuti'nin killleriydi.
Make sure they don't get caught out by that cloud rifle. And they've done a great job. The frag just comes steaming in.
Hatta geçen hafta partner döneminin rekoru da 47 kill kırıldı.
Oh, 4 for Cutie to close that one out.
Ne kadar yakın olduğunu oradan da anlayabilirsiniz. Burada da yeniden Chamber'ı görüyoruz bu arada.
And that is a statement from BBL.
O zamanlar Chamber meta olduğu için iki takım da Chamber oynuyor.
They're right back on the board.
Ortada duelist yok. Farklı bir dönemde, farklı bir metaydı.
Make sure they don't get caught out by
just the trade.
Devamında skor 5-1.
Another kill coming back in their favor, and Turco's the only one Really stepping up in this round.
Geriye düşerek başlamışız. Bu round'u hatırlıyorum. Bu round Kritik bir roundtu çünkü skor gereği zaten gerideyiz.
Cloud also going to be brought back, but again, trades going back into the favor of the Turkish side.
Kişi avantajına sahip round içerisinde ve paura 4. kill, evet. Yani çok ekstra bir round kazandırmıştı ki Icebox tarafında bu maç uzatmalara giden bir maç oldu devamında.
Bora now steps up to the plate. Well, it's just a trade.
Hani her roundun çok kritik oldu. Oyun içine girmenin, oyun içine kendini hissetmenin kritik olduğu bir maçtı.
Another kill coming back in their favor, and Turco's the only one that's really stepping up in this round.
Burada da Paura'dan güzel bir inisiyatif gelmiş ve herkese vurmuş zaten.
Cloud also.
Evet, devamında bir retake senaryosu daha var.
Cloud recovers it. That's a big whip.
Biz bu sefer Plant'i savunuyoruz.
But Cutie was in just two quick frags, and they've left Cutie alone.
Kuti yine Chamber'ında tabi. Burada 1v2. Birazcık aslında pozisyon olarak çok da oyuncuları göremeyeceğimiz bir pozisyon burası. Tabi o zaman Chamber ve TP'si biraz güvenilir olduğu için daha cesur hareketler yapabiliyorlardı.
Drone, is it going to clear him? In this close angle, SSK waiting patiently.
Burada da Kuti ilk fight'ı çok güzel izole etmiş zaten.
They now have all the information they need to try and kill this final man, swinging the more importantly, has the time on his side.
Devamında akıllı oynaması, süre oynaması yetiyor. Bayağı önemli bir clutch. Hani 5-1 başladığımızı düşününce aslında burada 7-5'e gelmiş skor ve hani ilk yarı için kabul edilebilir bir sonuç olarak bizim taraftakiler o zaman düşünüyordur kesinlikle.
Nothing that SSK can do about this one. Both players may go down, but most recovers it. That's a big whip.
Hele öyle bir başlangıçtan sonra çok güzel toparlamışlar.
But controlled him completely, but not punished him on the back end.
Evet, şimdi Icebox'ın sonlarından bir klip izliyoruz ki herhalde bu klip herkesin bu haritayı, bu Icebox'ı duyduğunda hatırlayacağı kliplerden biri.
The flash disappears. Zeddy on site traded out the wall down. And now they're going to have trouble with closing in that distance.
Son roundlar Kuti'den 4 kill'lik hem Sheriff ile hem Chamber'ın operatörünü kullandı.
And Cutie takes advantage of it. A collateral for his fourth.
Tam karakterin o zamanki neden meta olduğunu gösterecek hareketlerden biri ve skoru 11-11'e getiriyor takım.
And 11 controlled him completely, but not punished him on the back end.
Bayağı önemli bir maçtı.
The flash disappears.
Icebox hani uzatmaları gitse bile oradan kazanabilmek zaten takıma da çok büyük bir gaz verdi diyebilirim.
Zeddy on site traded out the wall down. And now they're going to have trouble with closing in that distance.
Çünkü böyle şeyler e-spor içinde motive kalmak, motivasyonunu koruyabilmek önemli oluyor.
And Cutie takes advantage of it. A collateral for his fourth.
Bunu da böyle bir harita winiyle beraber tabii taçlandırıyorsun.
And 11 controlled him completely, but not punished him on.
Bu şekilde de Fracture'a geçmişiz.
It's a nasty way to take a site.
Fracture'da o dönemde yeni gelen haritalardan biriydi. Bayağı takım oynuyordu. Navi de bayağı severek oynadığı haritalardan biriydi.
You know, they're going to delay it for a moment.
Yani yapısı gereği tabii farklı bir harita. Base'lerin ortada olup da site'lerin iki tarafta olması alışılagelmiş bir şey değildi.
Change up the position, and there we go. Rolling Thunder for the right side. That's where they're actually pushing.
Alışılagelmemiş ajanlar da çok oynuyordu.
That's the intended target.
Burada zaten Kuti ile Neon'u görüyoruz. Güzel takım oyunu var.
SSK firing away, trying to find someone, but they're already in the spawn.
Trade'ler yerinde. BBL'de fight gücü önemli bir faktör.
He's being pushed out by every piece of utility.
Burada da bayağı fight gücünü görüyoruz.
There was just nothing to give him even a moment's space to rest.
Ki şurada evet tam aslan clutch'ı. Yani bu clutch'tan bir 10 kere daha aynısından vardır öyle diyeyim.
The team crossing this side doing well until the rest of Navi show up.
Geçen yılda da Fnatic maçında insanlar aklına kalan bu tarz bir clutch var.
They've got the cross held, but Aslan steps it up and takes them both down.
Aslan burada da önemli round'u kazanmış. Bu sefer haritayı iyi başlayan bir de BBL cephesi. O da tabii bir önceki haritadan kazanılan motivasyonun etkisiyle hani daha iyi bir başlangıç, daha iyi bir haritaya giriş olmuş gibi gözüküyor bizim için.
It's a nasty way to take a site. Damage for Navi, and with a kill already on the board and aim stripped of his shield, so they're going to heal back up a little bit.
Ya Fracture'da bu side'ı görünce aklıma gelen şeylerden biri hani bu maçta değil de Liquid maçı olması lazım. Orada da bir spike pozisyonu olmuştu.
There was a lot of potential for damage. Still is, maybe.
Burada Aslan Chamber'da bu sefer After Plant'te pek hata yapmıyor. Tabii o zamanlar bazı haritalarda duelist oynanacağının yanında ana duelist oyuncusu duelist oynuyor.
Two shots to the body needed on aim here. That's the problem.
Diğer fight gücü yüksek olan belki ikinci duelist olan oyuncu da Chamber oynuyordu.
A mate now available. This could, of course, MBL forward.
Önceki haritada burada Kuti'nin oynadığını görüyorduk.
He gets tagged up as well. This is now 3 kills.
Burada Aslan maçta onun oynadığını görüyoruz. Yani bu şekilde aslında Chamber'ı herkes her haritada nasıl daha verimli kullanabiliriz diye o zamanlar kovalıyordu.
And actually, the death almost plays in a little bit more to SSK.
Burada zaten Aslan'ın verimli kullandığı bir klibi gördük.
Damage for Navi, and with a kill already on the board and aim
Yani burada da Pistol Round'dan bir Neon ve Kuti sekansı izliyoruz. Kuti de bir önce 44 kill bıraktıktan sonra bir önceki haritada direkt sıcak bir giriş.
Tom, there's a pretty quick pace to it.
Bayağı bazı pickleri biraz overextend bile olsa tam gerektiği yerlerde gerektiği şekilde açılarak, gerektiği kadarıyla motivasyonunu kullanarak aldığı kill'ler.
All right, well, <laughs> it's already done, isn't it? This round's already over. There's only 2 players left.
Tabi o zamanki oyunculardan hani Cloud da şu an Giant'ta oynuyor.
They've just gone steamrolling straight in. We talk about the slow, collected style of Na'Vi when it comes to their attack.
Herhalde o Navi kadrosunun 2022'de kurulan Navi kadrosunda tartışmasız en iyi oyuncusudur. Bu da bayağı çabalamış ama Kuti sakin cross'unu koymuş bekliyor.
I don't think that's going to happen in this next half. I'd be gobsmacked because that wouldn't make sense with this composition, but just the sheer pace.
Bu şekilde ilk Navi karşılaşmasından galip ayrılmıştık. 2022 için önemli bir galibiyetti. İlk hafta maçıydı.
Cloud is
Böylece kazanarak başlamıştık ve zaten gruptan devamında da çıkma noktasına kadar gelsek de maalesef bir winle beraber çıkamamıştık. Ancak Navi karşısında da ilk maçımızdan güzel bir galibiyetle ayrılmıştık. 2023'teki Navi maçı Lig maçıydı ve hani herkes herkesle oynuyordu lig süreci boyunca. Bizim de ilk hafta maçlarımızdan biri olması lazım. Hatta ikinci hafta maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ki o zamanlarda yine göreceksiniz hemen Ascent'le yine başlıyoruz. En baştan en sona kadar hiçbir zaman bırakmadığımız, her zaman bir noktada oynadığımız haritadan, en azından kaçınmadığımız haritalardan biri oldu. Burada da bu seriden maalesef mağlup ayrılmıştık. Ancak gayet güzel bir savaş ortaya koyduğumuz maçlardan biriydi.
Üç oyuncunun da nerede olduğunu gördü. Kerit teker hepsini vuruyor.
Calveri.
Burada küçük bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Tabi burada NAVI kadrosu değişti. NAVI eski adıyla FPX olan kadroyu aldı. Ardis yerine cNed geldi ki onu da zaten yakından tanıdığımız bir Türk oyuncu. Burada Turko aslında onların da çok iyi bileceği bir pozisyon. Çünkü Ardis'ten alınan bir pozisyondan çok güzel bir clutch çıkarıyor. İlk roundlarda riske atmıyor skoru. Devamında tabii hani bu roundları oynarken bahsetmek gerekirse o zamanlar partnerlik sisteminin ilk zamanlarıydı. Bir Lock-in turnuvası olmuştu. Sonra Avrupa Ligi başladı. Bu Avrupa Ligi'nin ilk maçlarından biri ve bu sistemle beraber artık BBL'de Partner Lig senesinde, NAVI keza Partner Lig senesinde yeni sisteme yeni şekilde alışmaya çalışılıyor. Metalar değişmiş. Artık Chamber görmüyorsunuz bir önceki yıla. Burada da yine aynı pozisyondan oynanmış güzel bir oyun var. Ascent zaten buradan itibaren hani kompları da görünce belli bir metaya oturdu ve hep hemen hemen aynı metada oynanmaya devam etti. Evet, burada skor çok yakın. Brave'in elinde de bir Stinger var. Tabi kolay bir silah değil. Burada pozisyon gereği biraz dertli bir yerde kalmış. Burada 5v4 retake'e düşüyoruz. Bu tarafta tabi Sage her zaman kullanılan bir karakter değildi. Burada hem A'sını hem X'ini görüyorsunuz. Çünkü short tarafını kapamış ama oradan Aslan çıkıyor ve iki kill ile beraber hemen oradaki savunma hattını yarıyor ki zaten fightlar güzel alınmaya başlayınca bir kere hani bence bizim takımın önünde aim'iyle durabilecek çok fazla da bir takım yok. Orada da bunun örneğini görmüşüz dümdüz. NAVI oyuncuları birebir fightların hepsini kaybetmiş. Evet, 9-8'deyiz şimdi. B tarafına bir hücum var. Burada çok iyi bir shock dart. Tabii Sochni shock dartlarda iyi kullanan bir oyuncuydu, bol bol sova oynayan biri olarak. Burada mesela güzel bir anti görüyoruz savunma içerisinde. İkinci ultisini erken atmışız. Devamında iki kişi yakalanıyor bu yüzden ve hani burada bir oyuncu vurmak Kuti için 3 kill'e eşit oluyor. Kuti kovalıyor, yakalıyor. Yani bence güzel oynanmış bir defans roundu ki bu da girmek için de önemli. Ascent çoğu zaman kale olarak bilinen bir haritamız. Ve burada da güzel bir savunmayla hem skor eşitliyoruz hem de birazcık daha onları baskı altına itmeye çalışıyoruz. Evet, burada devamında maalesef Ascent haritasını kaybettik ki kaybedilen bu Ascent haritası aslında bizim de geçen sene içerisinde 2023 yılı içerisinde nadir olarak kaybettiğimiz haritalardan biriydi Ascent tarafında.
Üç oyuncunun da nerede olduğunu gördü. Kerit teker hepsini vuruyor.
Calveri.
Devamında ikinci harita Fracture. Bir önceki seride de Fracture görmüştük. Bu yeni kadroya karşı da Fracture görüyoruz ki zaten bu 2023 NAVI kadrosu bayağı Fracture'da bir seven kadroydu. Yine komp farklılıklarını ve birazcık metayı tabii merak ediyorum. Neler değişmiş o zaman içerisinde. Direkt bir Eco round'uyla başladık. Tabii Neon yok, birazcık daha Raze oturmuş. O tarafta cNed Yoru deniyor. Farklı bir tercihti ama işte yani bahsettiğimiz gibi tam Eco roundlarından tehlikeli olan bu. Bu fight'ları verirlerse oyuncularımız affetmiyor. Aim olarak o farkı gösterebiliyorlar. Evet, burada 5-3 olmuş. NAVI önde ilerletiyor haritayı. cNed KJ ultisine yakalanınca Aslan hemen kovalayıp bulmuş onu. Bu round'u hatırlıyorum sanırım. Burada evet Aslan da düşüyor. Kuti 1v2 yakalıyor. Bunu canlı yayında izlediğimi hatırlıyorum. Öyle bir round ki şey dediğimi çok net hatırlıyorum. Kuti bir şey yapman lazım. Hani bir şekilde alman lazım. Nasıl bilmiyorum. Tam da öyle bir round oluyor. Yani Kuti 1v2 clutch, spray transfer ve yani çok çok ekstra bir round. Hani çok kez oynansa Kuti gibi çok nadir oyuncular bu tarz clutchlar alabilir ki burada da çok ekstra bir clutch gelmiş. Yani dün gibi hatırlıyorum bu roundu izlediğimi. Evet, devamında 12-7'den bir round var. Burada Turko'nun gözünden göremesek de 3 mermi, 3 şerif kill ya da artık 4 mermi mi arada gözükmüyor çünkü onun gözünden. Yani çok ekstra bir şerif play'i var burada. Devamında bunun gözünden de paylaşmışlar zannediyorum ama tabii maç sırasında Turko'nun gözünden görememiştik. Ki maalesef de zaten bu noktada Navi'ye karşı Fracture'da kaybederek geçen yıl 2-0 kaybediyoruz. Ligin ikinci haftasında böylece bir lose daha almış olmuştuk ki zaten devamındaki 4. ya da 5. haftadan itibaren de geri yükseliş grafiğini sağlamış olduk geçen yılda. Şimdi son olarak 2024 yılına geldik. 2024 yılında bir kick-off turnuvası tabii daha 2 ay önce ilk turnuva olarak belirlendi. Partnerliğinde ikinci yılıyla beraber artık sistemde minik farklılıklar var ama temelde aynı partner sistemi devam ediyor burada. Navi kadrosu yine aynı kadro. Sadece cNed yerine Ardiis geri geldi ve bu eski efsane dediğimiz FPS kadrosu yeniden bir araya gelmişti. Açılış karşılaşmamız bizim kaybeden lower'a düşüyor. Bind'da başlıyoruz ki Navi bu yıl Bind'ı bayağı tercih etti. Kaybetmesine rağmen tercih ediyor. Ki burada da biz güzel bir Bind haritasıyla beraber aslında Navi'yi de bayağı zor bir duruma sokmuştuk seri genelinde.
Başındaki soldaki oyuncu Zyppan Elite anında düşürüyor.
Burada 2-1'de bir round izliyoruz.
Canı az olan oyuncumuz yakalandı fakat artık Raze'imiz ve Viper'ımız olmadığı için site'de onlara ne kadar bir retake aşaması.
Kuti düşmüş, A'ya girmiş Zyppan ve Navi oyuncuları. Durumda 3v3. Burada direkt plant'i engelleyecek bir utility.
İlk önce şok atıldı. Plant'e müsaade yok. Bu şoktan da etkilendi biraz Zyppan.
Çok yerinde bir utility. Böylece yani bizim oyuncularımız da B'den rotate etmesi için bayağı yerleşmesine vakit bulundu ki lambaya hemen yerleşti oyuncular.
KO'nun bıçağı bir iki oyuncumuzu etkilemiş olsa gerek da var. Ve beraberinde artık bu ultiyi de kullanabilir halde. Bu bombayı kadınlar retake'ini bitirmek için ultiyi elden çıkartacakmış.
Zyppan ulti açıyor ama çok da güzel bir flash olunca tabii efektif <laughs> kullanamıyor ve yani birazcık işte pozisyonun baskısıyla böyle şeyler olabiliyor.
O geldi, Reazy'yi yakaladı. Lambaya atamadı ve önüne attı. Büyük bir hata. Zyppan bize roundu kazandırmış.
Yani Zyppan CT atmak istemiş.
Şimdi Ardis'in üzerinde biz ama yerini bilmiyoruz.
Aslında fena olmayan da bir yere atmaya çalışacakmış CT lamba tarafına ama hani kendini öldürmesiyle sonuçlanmış.
Buraya yanıcı gelecek. Yanmıyor Ardis. Yanmıyor ama çıkması da çok zor. Zıplıyoruz. Yarıya kadar aldık.
Burada da Pros Never Fake <laughs> artık güzel bir yanıcı diyebiliriz.
Full'e gideceğiz. Yaka yaka. İmhayı da almış oldu.
Sıkıştığı köşeden çıkamıyor ve defuse'u alıyoruz.
Tep takasını imhayı Zyppan'a koca İlk yarının sonunda böyle bir ulti sahibi olmamız gayet güzel.
Güzel bir round. Şimdi ilerlediğimizde burada 7-4 roundu. İlk yarının son roundu. Tabii önde başladık. Navi'nin seçtiği haritaydı.
Onun Şah ultisi.
Burada 5v5 Navi A'ya oynamak için toplanıyor.
Bu sefer KO ultisiyle A'yı oynamak isteyecekler zannediyorum.
Shower ve short taraflarına.
B kolay kolay kurtulamayacaktır.
Tabii Angel hani çok garip bir oyuncu.
Dikkatli olması lazım.
Bir kere en yaşlı oyuncu Avrupa'daki.
Evet, bir molly, bomba, Zyppan.
Takımın IGL'i, takımın kaptanı Navi tarafında.
Gelen yetenekler var.
Burada da bir Gekko tercihi var.
Flash kör etmedi neyse ki Angel geçişte elite Angel'ı da yakaladı.
Devamında yine haritada gördük ama burada Elite yani direkt savunma şovu.
Hala fight'ta. Headshot var. Takası aldık.
Üçüncü kill'e de çok yakınmış.
Köşeleri bir flash bir olacak yakındaki oyuncu Ardis takası aldık ve site'da sadece Spears var.
Yani almış kadar olmuş zaten hemen trade alındığı için. Karşılıklı trade'leşmeler.
Şerif, dikkat edelim.
Biraz korkunç bir pozisyon ama yani reazy orada 3 canıyla clutch'ı alıyor.
Dikkat! Oo, Reis'in neyse ki öcünü almış oldu. Geç Suzan.
İlk yarıyı tamamlamak için de herhalde gayet iyi bir senaryo diyebilir herkes içtenlikle.
İlk yarının son
Evet, burada da biraz daha ileriki roundlardan 18 roundunda Power'a bir breach ultisi tutuyor.
etkilenecek. Paura ultiyi bekletiyor. Ardından acaba bir Brimstone ultisiyle oyun kurulur mu?
5v5 retake var.
CT'de inanılmaz bir kalabalık var.
Çok iyi silahlarımız yok. Sayıda rahat girmiş ona rağmen.
Sesler yapılacak.
Ki bu ultiyle zaten herhalde ya 5 kişi yiyor ya 4 kişi yiyor.
Flash'inde birçok oyuncu burada yakalanabilir ama yavaşlatmak üzere kullandık. Daha çok zannediyorum line-up'lar oynayacağız.
Bayağı zamanı oynamak için her utility sırayla atılıyor.
Şoku atacak Paura ama biraz ters bir tarafa.
Skye ultisi, Brim ultisi, Kuti Shower tarafından bir yandan rahatsızlık veriyor.
Şoku elinden çıkartamadan düşürüldü. Freeze sürenler var. Brimstone ultisi de erken atılıyor biraz. Kimseyi etkilemeyecek.
Onunla ilgilenmeye çalışıyorlar.
Köşe rifle'ın işi var.
Yani burada Viper orbları ve aynen öyle.
Molly çok güzel. Bu arada yarıya kadar aldılar mı?
Brim molly'si.
O iki tane daha var. Bir molly daha var.
Spike'e gelince yani Eco için aslında güzel kurgulanmış bir roundtu.
Bunlar atılıyor. Oturmak
Çünkü silah eksik olabilir ama line-up'lar, utility'ler her zaman aynı vuruyor ya da aynı alanı yaratabiliyor. Güzel kullanırsanız. Burada silahlar çok iyi olmamasına rağmen line-up'larla belki biraz eski line-up metasına da benzer şekilde arka arkaya Brim, Viper, Breach utility beraber zaman kazanılmış, round kazanılmış.
Power ultiyi bekletiyor. Ardından acaba bir Brimstone ultisiyle oyun kurulur mu? City'de inanılmaz bir kalabalık var. Sesler yapılacak. Ve şimdi Power ultiyi çıkardı.
Çok da önemli roundtu çünkü NAVI burada haritaya yeniden tutunmaya çalışıyordu.
Hemen bir Brimstone ultisi gelebilir akabinde. Birçok oyuncu buna yakalanabilir ama yavaşlatmak üzere kullandı.
Onu engelleyen güzel bir eko çalındı.
Bir tane 0.0 oyuncularımızdan bazıları bunlardan etkilenmiş olabilir.
Evet, burada pistol round'u görüyoruz. Pistol round tarafında da aslında bir dikkatsizlik var o taraftan.
Hemen lambaya bir hamle. Geliyorlar, Kushner'a bakmadılar.
Kuti direkt cezayı kesiyor zaten.
Pahalıya mal etti.
Çok da güzel bir nade'le.
Bomba oldukça güzel bir yere gidiyor.
Güzel bir fight daha alıyor.
Kushner 3 vurdu.
Tabii öyle olunca hani karşıda yapabileceği az kalıyor Zyppan'ın.
Harika başladı yeni sezonu ama round henüz bitmedi.
Bir de Valorant'ın da hani burada görüyorsunuz, tam Valorant'ın ne olduğunu görüyorsunuz şu an utility'ler beraber aslında.
Ardis'in canı az. Perdeden çıktı, bir tane şok var. Son anda çözüyor döndü ama yarıya kadar aldık.
Hani iyi Valorant bunları iyi yaptığın sürece oynanmış oluyor.
Line-up var mı bundan emin değilim.
Zaten hiçbir şey yapamıyorlar bile Plant'in defuse'lanmasına.
Ve tamamen imhaya gidiyor Power'a.
Ve pistolle başlıyoruz. Güzel bir avantajı elde etmişiz.
İlk round Kushner'ın eser.
Şimdi burada Bind tabii çok iyiydi. NAVI seçmişti. Biz kazandık. Onları birazcık daha gergin bir tarafa doğru ittik. Ancak maalesef son iki harita çok da istediğimiz gibi gitmedi kickoff'ta ve NAVI burada 1-2 kazanmıştı. Şimdi oradan da birkaç önemli klibe bakacağız. Şimdi bir Ascent görüyoruz karşımızda.
Üç oyuncunun da nerede olduğunu gördük.
Bravo Eli.
Elite hepsini vuruyor. Flash oldukça güzel.
Yani şu ana kadar her seride ortak gördüğümüz bir Ascent var.
Nereye kaçtıklarının farkındayız.
Hani dediğimiz gibi her zaman oynanıyor.
İkisi de site arkasında. Ama onu bilmiyoruz dediğin gibi hemen Cypher'ı yakaladı.
Biz seçsek biz seçmesek her türlü bir şekilde oluyor ki burada zaten biz seçmiştik.
Kardis'i bilmemek bir problem. Öğretmemek biraz can sıkıntı.
Burada yani Spike'ı bırakıp verilen reaksiyon, Kuti'nin bu sırada ön tarafta bütün fight'ları kazanması.
Ama Brave bu nasıl bir cowboy? Ve ardından Angel. Yeri fark edildi.
Tabi 4-2 onlar kaçıyor, biz kovalıyoruz.
4-3 olmuş alınıyor.
Kritik bir round.
Bunda çok büyük sıkıntı yok. Power zaten geldi, Angel'ı yakaladı ve sadece bir oyuncu kaybı.
Hata da yok zaten. 4-3'e bu şekilde getirmişiz. Güzel bir round. Tabi keyifler yerinde.
4-3 yapıyoruz.
Skor baskısı da hala NAVI'de olan bir.
4-0 çok kötüydü. 4 bizim istediğimiz senaryoydu.
5-4'te de bir agresif A main kontrol alma var.
Kushner taşını attı. Bind'deki oyuncunun farkında ve indirdiği sahibi diğer oyuncuyu da zaten görüşle birlikte tespit ettik.
Vine'deki oyuncu yakalanıyor. Güzel bir proaktif oyun. Burada da Sova ultisi aslında bayağı alan yaratmış.
Bir Sova ultisi isabet bulunabilir.
Çünkü direkt iki oyuncu short tarafındayken onların kafa çıkarmasını, birazcık daha site kontrolüne mücadele etmesini engellemiş.
Mardis'i tekleyebilsek çok güzel olacaktı. Ama her halükarda bu site artık bizim kontrolümüzde ve şu an gelirken Şerif'le oynamak zorunda.
Devamında zaten site güzel bir şekilde alınınca hani burada çok avantajlı oluyorsunuz.
Ellerinde sadece Cypher ultisi var. Tek de kullanılabilir gibi görünüyor bu aşamada.
Eğer pozisyonlarınızı, utility'lerinizi güzel kullandığınız sürece hani pek bir sıkıntı olmuyor.
Ve şu anda site'a iyi yerleşiyoruz. Yani bu tek özelliği alamazlarsa oynamayabilirler ki Ardis'i kaybettiler.
Burada zaten adım adım utility'leri, birebir fight'ları görüyoruz. Yani şu noktaya geldiğinde zaten hani çok yapabilecekleri bir şey yok. Şu anda sadece bir şerif var.
Bizim vurmak iki tane oyuncu oluştu.
Bize zaten fight'ları kazanmak kalıyor ki burada bayağı iyi bile dayanılmış.
2'de 2'ye geldi bir anda. Yanıcı var. TP için TP ile birlikte yapmaya devam edecek.
Burada tabii Vine tarafına evet elit saklanınca olarak da sıkıntı yaşıyorlar ve Kuti de bıçakların hakkını vermiş.
Yanıcı yaptı neyse ki Elit. Yani şu an Kuti'den harika bir bıçak. 4 kill Kuti.
5-5. Yani burada hala NAVI tarafı birazcık daha hareketlerinde daha bence şeydi o zamanlar için daha ne oluyoruz kafasındaydı. Çünkü skorlar önemli. Bu harita gidince gidiyor. Bir de kendi seçtikleri harita değil, onun baskısını bilerek oynuyorlar her zaman. Ama devamında bir şekilde toparladılar ki zaten şimdi evet, 12-6 roundu.
İlk kill aldıktan sonra bir flash etkisinde geçmesi lazım.
5-5'ten sonra maalesef işler tam istediğimiz gibi gitmedi.
Elite'den bir vuruş daha geldi. Bir Sova ultisi.
Burada 2 ve 2'ye gelmiş round.
Elit bu oynanılabilir. İki tane skor aldı Kushner.
Tabii 12 roundu olmasının da etkisiyle artık son birkaç hamle Shao ultisiyle gidiyor.
Rakibiyle uğraşmaya çalışırken Suygetsu iyi bir yere geçti ve A'ya doğru ulti attı. Onunla da uğraşırken vakit kaybedecek.
İyi de bir yere plant alıyor.
Artık Navi'nin 13'ü kazanmak için her şeyi sağladığını söylemek lazım.
Böyle olunca normal şartlarda şu roundlar zaten hani mümkün olmayacak seviyede olması lazım ki burada da komik bir karşılaşma olmuş.
Power biraz dikkatsiz ama Suygetsu da dikkatsiz.
Suygetsu hata yapmamış.
Suygetsu oldu ve round onlar.
Bu şekilde seri 1-1'e geldi. Yani bu tarafta söyleyebileceğim tek şey hani Ascent Bind sonrası aslında çok da iyi istediğimiz bir yerdi. Ama maalesef o zaman ilk başlarda dengeli başlamamıza rağmen kafa kafaya gitmesine rağmen maç belli bir yerden sonra kopmuş. Kopunca da artık yani zaten çoğu pozisyonda da yapacak bir şey kalmayan birazcık Snowball etkisi dediğimiz kartopu etkisiyle beraber Navi bu haritayı kazanan taraf oluyor. Böylece son haritaya götürüyor seriyi. Evet, son haritada Breeze haritası. Aslında Breeze haritası ne pro oyuncular tarafından ne de topluluk tarafından çok da sevilen bir harita değil. Bize çok Breeze izleyememiştik. Daha doğrusu Superdome'da izledik Breeze. Apex'e karşı izledik. Diğer Falcons'a karşı izlemiş olmamız lazımdı sezon öncesi turnuvasında. Ama Navi buraya iyi gelmiş. Skor zaten burada 6-0 görüyorsunuz. İstediğimiz bir başlangıç yok. Tabi yorular haritada gözüküyor.
Ardis önüne bir tane vurdu ama yanıt geldi. Bu takas operatörü yerden alabilir miyiz?
Ki bir eco round bu arada bu. Breeze gibi uzak mesafe olan haritada eco roundları oynarken aim'ine tabi o kadar rahat güvenemiyorsun.
Angel ardından
Çünkü aim'den öte biraz uzak mesafelerde daha zor fight'lar oluyor.
ölmemesi bizim için önemli. Gitti, Angel'ı öldürdü.
Süper.
Verebileceği en iyi katkı bu.
Burada yani çok uzak yakın fark etmez.
Üç oyuncunun da yeri açığa çıkacak şimdi.
Yani bu aim'i gösterdiğimiz, o fight alma gücünü gösterdiğimiz roundlardan biri gibi.
Yani oyuna böyle dönebilmek bizim için çok önemli. Bu roundu vermeyelim artık.
Ki burada da açılış yapmak önemliydi. Yani 6-0 bir noktada girmen lazım.
Ve şimdi bir sıfır noktasına maruz kaldılar.
İlk yarı en kötü ihtimalle rakip berabere bitirmek garantilemiş.
Brave biraz off angle kalmaya çalışıyor. Ortadan gelen bir tane oyuncu var.
Yani burada
Hissetti, duydu onu.
Bravo, çık oğlum.
iyi oynanmış bir round.
Ve Suygetsu'yu yakaladıktan sonra güvenli pozisyona çekildi.
Ekstra bir hata yapmamak için herkes geri çekiliyor killini aldıktan sonra.
Şimdi o yokmuş gibi oynamamız gerekiyor.
Zaten süre de akıyor.
Asit var çünkü önünde.
Plant de bizim lehimiz olan bir pozisyonda.
Oyuncuya zaman kazandırabilir miyiz?
Bravo, bravo.
Easy harika döndü. Bir headshot daha atabilir reazy.
Bravo.
Evet, ve burada da güzel bir trade'le beraber ilk roundumuzu almışız Breeze tarafında.
Elit hemen takas aldı. Hiç problem yok. Dönmek gerekiyor.
Devamında 11-4 olmuş skor.
O Shorty ve burada Elite'den kendi takım dışındaki oyuncu.
Burada evet Yoru'nun kendi artistik hareketlerinden diyebileceğimiz bir hareket maalesef site'da yakalanıyoruz.
En iyi görevi kamera hedefinde işaretlendikten sonra lurk var mı diye bakıyorum, yok.
Ya burada da yine haritanın koptuğu noktalardan biri. Artık harita kopmuş gitmiş, yani belli bir yere gelmiş.
Elite ama ötenin gitti.
Bir round çıkartmaya çalışıyoruz.
Yakaladı Kuti. Ulti geliyor
Çok iyi ulti.
Burada retake pozisyonları çok
Elite'den, çok
Ve şimdi peek alabilirler.
açık. Çok güzel bir smoke burada.
3 oyuncunun da nerede olduğunu gördük.
Oyun alanı vermemek adına. Ki zaten Elite de hani
Elit arda arda vurmaya devam ediyor Suygetsu
Bravo Elit.
kendi kazandığı alanı burada Kuti'nin Jett Smoke ile beraber çok iyi değerlendirmiş.
tek. Elit cross koyacak, arkadaşıyla birlikte bu açıyı oluşturmaya çalışıyor. Yarıya kadar alma çabamız var.
Fight'larda hata yok. Son olarak da Kuti'nin kill ile beraber bir round da kazanılıyor.
2-3-1. Kill alan isim oldu. Üst üste ikinci roundumuz.
11-5'e getiriliyor.
Bir bunu nereye kullanacak?
Evet, son olarak devamında 12-6'ya gelmiş artık maç skoru.
İşaretlenen oyuncuların üzerine bir ulti denemesi yapılabilir mi? İkinci kez parladığında bu kill oldu.
Burada bir Sova ultisi Reis'den.
Ardından bir de tek gelecek, Elite'in kill'i var.
Gayet iyi bir ulti. Devamında Elite'in kill'iyle devam ediyor.
Viper ultisini açmak zorunda.
Durum 2v2 ve Viper pit'i açık tabi.
2v2 zaman akıyor. Biraz hızlı olmak gerek.
Onlar açısından Viper pit'i olması bayağı avantajlı bir durum.
Biraz zor bir round. Bu bir gerçek. Ama böyle bir roundda bu 3 oyuncunun da nerede olduğunu gördük. Elit artık hepsini vuruyor.
Bravo Eli.
Şimdi bu yıl ikinci kere karşılaşacağız Navi ile ve bu sefer lig süresi içerisinde olacak. Navi karşı grupta şu an 3'e 0 gidiyor. Yani namağlup olan tek takım Avrupa genelinde. O açıdan çok önemli bir seri olacak. Zira biz şu an ilk hafta maalesef kaybetsek de iki maçla beraber belli bir tempo tutturduk. Ve Navi de herhalde şu an Avrupa'daki en iyi 1 ya da 2 diyebileceğiniz takımlardan biri. Bu noktada Navi'ye karşı bir galibiyet bizim playoff şansımız adına çok kritik olacak. Aynı zamanda Navi'nin de diğer gruptaki lider mi olacak, ikinci mi olacak, playoff'larda nerede eşleşebilir konusunda da bir reaksiyon olmuş olacak. O yüzden bu maç bayağı önemli bir maç. Kazanılması durumunda playoff'u bence matematiksel olarak olmasa da %90 olarak garantiliyoruz diyebilirim. Diğer yandan da tabii Navi'ye karşı şu ana kadar 3 maçımız var. Az önce izledik. Birini kazanmışız ilk maçı. Devamındaki iki maçı kaybetmişiz. Bu maçla beraber bu aramızdaki rekabeti eşitlemek için güzel bir fırsat var. Bu şekilde umuyorum ki Navi'yi bu hafta yenip önümüzdeki haftaya da daha rahat bir şekilde ve playoff'a artık son adımlar kalmış şekilde ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu videoda ilk 3 Navi maçımızı izleyip önümüzdeki haftaki maç hakkında da yorumlarımı belirttim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kushner 3 vurdu.
3 kill.
İşte Elite Şahin vurmuş, Elite Angel'ı da yakaladı.
Elit,
Hala fight'ta. 3 oyuncunun da nerede olduğunu gördük. Elite teker hepsini vuruyor.
Bravo Elit.